Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen Winner Pass'ımızı inceleyeceğiz. Biliyorsunuz bugün zaten yeni Winner Pass gelecekti. Bakalım neler gelmiş. Oo maşallah. Bu ne set lan böyle, Uzi'ye bak. Bunlar acaba burada var mı ki? Bir bakalım şöyle. Bu ne abim? Karnaval başlığı A. Bu ne anasını satayım. Bir tane de emojimiz var şöyle. Sandalyeden düştüm. Bu ne Allah aşkına ya. Şurada zaten sezonluk yüklük var. Burada BC var. Karnaval başlığı B var burada. Bu ne lan? Havai fişek şapkası. Berbat abi bu Winner Pass kesin. Müzik küpü kafası. Bu ne oğlum? Renk patlaması başlığı, bu güzelmiş abi. Ondan sonra karnaval seti A. E işte idare eder ya. Belki kullanırım, bilmiyorum. Burada bir paraşütümüz var. Beleş paraşüt zaten. Aşk notaları paraşütü. Ondan sonra karnaval seti B var. Gençler gördüğünüz gibi bu setimiz de var mevcut. Sandığımızda zaten sandıkta bulunuyormuş lan bu. İnfazcı kız saçı bandı. Şuna bak abi, infazcı kız seti de buradaymış lan. Renk patlaması Uzi de var. İnşallah bir tanesini çıkartırız. Sanmıyorum çıkacağını ama inşallah çıkar yani. Şurada da 50 BC'miz var tekrardan. Şurada yıl dönümü 19 bizon var. Yıl dönümüne özel. Ondan sonrasına <clears throat> şurada 50 BC var gençler gene. Ondan sonra da zaten görmüş olduğunuz gibi zaten yıl dönümü özel UAZ var. Sizce alınmaya değer mi değmez mi onu yorumlara yazmayı unutmayın. Olup ve videomu beğenen arkadaşlara zaten çekiliş yapacağım gençler. Bir kişiye Winner Pass hediye edeceğim, bir kardeşime. Evet abi. 280'e şöyle aç Winner Pass'ı. Elit yazıyor. 100 VP verdi. Çok güzel. Şu karnaval setini falan alalım. Tamamdır. Bunu yok say. Tamam. Zorlu görevler falan. Bunları canlı yayında yaparız zaten. Bu arada NimoTw canlı yayınlarına katılmayı unutmayın gençler. Her akşam saat 9-10 gibi yayındayım zaten. Bilginiz olsun yani. Şunu da şöyle takalım da baya güzel oldu. Diyeceğim de belki olmamışlar da bilmiyorum. Şunu da kullanayım. 2 olduk. Çok güzel. Demiş olduğum üzere gençler, yani Winner Pass çekilişine katılmak isteyen arkadaşlarım varsa kanalıma abone olup videoya like atmayı ve yorum kısmına ben çekilişe katıldım yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.